Merhabalar, Zeynep'in Mutfağı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün de yepyeni bir katmer tarifiyle karşınızdayım. Yapımı diğer katmerlerden oldukça farklı. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabına 5-6 su bardağı unu aldım. Üzerine bir çorba kaşığı tuz ilave ettim. Yavaş yavaş normal ılık suyu ilave ederek spatula ile karıştırıyorum. Hamuru toparladıktan sonra tezgaha alıp güzelce yoğuruyorum. Olabildiğince yumuşak güzel bir hamur hazırladım. Hamuru eşit miktarda bölerek yaklaşık 6-7 tane beze elde ediyorum. Bezelerin tamamını bu şekilde yuvarlayarak hazır ediyoruz. Bezelerin tamamını bu şekilde hazır ettikten sonra üzerine bir bez örterek 20 dakika dinlendiriyoruz. 20 dakika dinlenmiş olan bezeleri bir tepsiye alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık olmuşlar, artık açılmaya hazırlar. Tezgaha çok az un serperek hazırlamış olduğum bezeyi alıyorum. Oklavayla döndüre döndüre açmaya başlıyorum. Hamuru açmak kimine göre oklavayla, kimine göre merdaneyle kolay oluyor. Şahsen oklavayla açmak bana daha pratik geliyor. Bu şekilde hamuru oklavayla büyütüyorum. Hamuru açarken ortasından çok kenarlarına bastırarak açmanızı tavsiye ederim. Çünkü hamurun ortası her halükarda açılıyor. Önemli olan kenarlar. Kenarlarına bastırarak açmanız halinde hamurun her yeri eşit olacaktır. Yaklaşık 60 santim çapına gelene kadar açabildiğimiz kadar açalım. Bu arada hamuru açarken ufak tefek yırtılmalar olabilir. Şekli çok da düzgün olmayabilir. Bunlar hiç önemli değil. Hamuru yeterince açtım. Yaklaşık 1 su bardağı eritmiş olduğum tereyağının üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi açmış olduğum yufkaların üzerine eritmiş olduğum tereyağından her yerine gelecek şekilde eşit miktarda dağıtıyorum. Bu şekilde katlayarak her yerine gelmesini sağlıyorum. Bu tarif için toplamda 200 gram tereyağını erittim ve soğuttum. Sıcak sıcak kullanmayın, hamurlaşmalar olabilir. Tereyağının soğumasını bekleyin.
Sonrasında kenarlarından çekiştirerek hamuru biraz daha büyütüyorum. Hamurun yukarıdan başlayarak rulo yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça basit ve tel tel kat kat oluyor. Hamuru sararken ne çok gevşek ne de çok sıkı olmasın. Rulo haline getirdiğimiz hamuru biraz daha elimizle çekiştirerek inceltelim. Görmüş olduğunuz gibi hamuru çok kolay bir şekilde rulo yaptım. Rulonun bir ucundan başlayarak içe doğru gül böreği şeklinde saralım. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça basit. Hazırlamış olduğum bezeyi kenara alıyorum. Bir beze daha açarak göstermek istiyorum. İkinci bezeyi de tekrardan açıp hazırlamış oldum. Üzerine tereyağını sürdüm. Sonrasında da biraz hamurun üzerine un serpiyorum. Unu çok fazla serpmenize gerek yok. Yağlayıp unlamış olduğum hamuru tekrardan rulo yapıyorum. Yapımı oldukça basit olan bu katmerin dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık tel tel olacak. Hamurların tamamını bu şekilde açtım, hazırladım. Ve aynı tepsiye tamamını koydum. Bir poşet geçirerek 1 saat boyunca buzdolabına kaldırıyorum. Dinlenmesi oldukça önemli. Bu sayede açılması hem kolay olacak hem de tel tel ayrılacak. 1 saat boyunca dinlenen hamurlar artık açılmaya hazırlar. Bu aşamada tezgaha biraz un serpiyorum. Hazırlamış olduğum hamuru tezgaha alıyorum. Bezenin üzerine biraz un serptikten sonra dilerseniz merdane ile, dilerseniz oklava ile açabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hamurumu bu şekilde açıyorum. Yaklaşık bir servis tabağı büyüklüğüne gelene kadar açtım. Benim yapmış olduğum katmerler de oldukça büyük. Hamurların tamamını bu şekilde açacağım. Sonrasında da teker teker pişirmeye başlayacağım. Tereyağı ile hamur tamamen bütünleşmiş gördüğünüz gibi. Açma esnasında hiçbir tereyağı sızıntısı olmadı.
Görmüş olduğunuz gibi bütün bezeleri açıp hazır ettim. Sonrasında da teker teker pişireceğim. Tavam şu anda çok sıcak. Ocağın altı en yüksek ayarda ve güzelce ısıtmış olduğum tavaya hamuru koydum. Katmerinizin güzel olması için burada birkaç püf noktayı belirtmek isterim. İlk olarak tavanın çok güzel bir şekilde ısınması önemli. Diğer bir püf noktası da katmeri çevire çevire pişirmek. Yaklaşık 4-5 kez çevirmemiz gerekiyor. Bu sayede içi de dışı da çok güzel bir şekilde pişiyor ve kabarıyor. Sonrasında ocağın altı ne kısık ne de orta derece, en yüksek ayarda olacak. Bu sayede daha güzel pişecek ve yumuşacık olacak. Belirtmiş olduğum püf noktalara dikkat ederseniz Allah'ın izniyle güzel bir sonuç alırsınız. Dediğim gibi birkaç kez çevirerek katmerlerin tümünü pişiriyorum. Görüntüsüyle tadıyla dört dörtlük bir tarif. İnşallah sizler de dener beğenirsiniz. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler videonun son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.